Asla kırmızı bir piyano çalmayın. Yıllar önce küçük bir kız piyano çalmayı öğrenebilmeyi gerçekten çok istiyordu. Ve bu yüzden ailesi ona doğum günü hediyesi olarak eski kırmızı bir piyano aldılar. Piyanonun geldiği gün kızın anne babası tüm arkadaşlarını akşam yemeğine davet etti ve kızdan arkadaşlarına piyano çalıp ondan yeteneklerini göstermesini istediler. Küçük kız piyanonun başına oturdu ve tuşlara basmaya başladı. Ancak bir süre çaldıktan sonra parmak uçlarında şiddetli ağrılar ve rahatsızlık hissetmeye başladı. Hatta gecenin sonunda kız o kadar yoruldu ki babası onu yukarı taşıyıp yatağına yatırmak zorunda kaldı. Ertesi sabah uyandığında yataktan çıkamıyordu, neredeyse hiç ama hiç enerjisi yoktu. Yine de birkaç gün sonra normale döndü. Ardından hemen piyanoyu tekrar çalmaya başladı. Ancak her çalmayı denediğinde parmaklarında aynı acıyı hissediyordu ve piyanoyu çalmaya devam ettikçe durumu daha da kötüleşiyordu. Birkaç gün sonra piyanonun tuşlarından biri çalışmamaya başladı. Aile piyanoyu